Heyecanlı.
Başarılı, başarılı.
Aileden.
Saygılı.
Samimi.
Cesur.
Göz bebeğimiz.
Emek.
Son dakika. Güncel.
İlkeli.
Eğlenceli.
Tutku.
Biliyoruz, 15 yıllık bu birlikteliği anlatacak daha nice kelime var. Bizi evlerine, iş yerlerine, kısacası hayatlarına misafir eden tüm izleyicilerimize minnettarız. Yeni sezonda da bu minnet duygusuyla sizler için var gücümüzle çalışacağız. İyi seyirler.